4 numaralı misafirimiz Reyhan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba.
Reyhan Erbasan, 27 yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Bir senelik evliyim. Yarışmaya arkadaşlarım ve ailemin desteğiyle katıldım. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Ben de size başarılar dilerim. Aileden özellikle bir motivasyon geldi mi Reyhan Hanım?
Evet.
Ne dediler?
Yani sen yaparsın, başarırsın dediler. Ben de butonu bırakmıyorum, elim sürekli üstünde. <laughs> Evet, aynen sıkıca tut dediler, ben de tutuyorum.
Evet, butonu bırakma demiş aile. Peki bakalım faydasını görecek miyiz Reyhan Hanım? Umarım güzel bir yarış olur sizin adınıza da efendim. Başarılar diliyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, Reyhan Hanım seçiyor.
Hasan'ın H'si.
Hasan'ın H'si 70 puanımız var. Bu kez de uluslararası... Hatta Yeşil At'a ilişkin Dışişleri Bakanlığı kaynaklarında şöyle bir... Reyhan Hanım, Zümrüt dalgası.
Zümrüt.
Doğru mu? Kutlarız. Evet, Reyhan Hanım da...
Babam ve yeğenimin adı Şahin'in Ş'si.
Şahin'in Ş'si 60 puan. Tarihten geliyor şu soru. Yeniçeri Teşkilatı. Reyhan Hanım'dayız. Bir harf daha gelecek.
Bursa'nın B'si.
Bursa 60 puanımız var Bursa'mıza. Uluslararası ilişkilerden alacağız. Geliyor efendim. Özellikle ticari anlam.
Çanakkale'nin Ç'si.
Çanakkale 70 puanımız var. Bu kez de coğrafyadan alacağız Reyhan Hanım. Soru şöyle. Çanakkale ilimize bağlı bir ilçedir. Süremiz var.
Nazilli'nin N'si.
Nazilli 40 puana sahip. Genel harfle tamamlıyoruz.
Uğur'un U'su.
Uğur'un U'su son harf, puan 60, kategori sağlık buyursunlar. Acil durumlarda kanamayı durdurmak için yapılan bir ilk yardım müdahalesidir. Süremiz başladı.
Turnike.
Turnike. Isınma turunun son puanı da Reyhan Hanım'a gider mi? Kutlarız.
Giresun'un G'si.
Giresun 100 puanımız var ve kategorimiz anlam bilgisi. Soru şöyle. Bir enstrümanı biraz çalabilmek anlamındaki ifadedir. Süremiz başladı.
Tıngırdatmak.
Tıngırdatmak. Reyhan Hanım ilk turda 100 puan kazanmıştı. Bu kez tek sorudan 100 puan kazanır mı? Kutlarız.
Van'ın V'si.
Van'da evet bu akşamın final turumuz dahil en yüksek puanı sorusu var. 210 puan, kategorisi eğitim ve alıyoruz. 2014'te kurulan, 2023'te bünyesinde 5 fakülte, 9 enstitü bulunan Kocaeli ilimizdeki yükseköğretim kurumudur. Süremiz başladı. Sizdeyiz.
İzmit Teknik Üniversitesi.
İzmit Teknik Üniversitesi. İkinci turumuzun en yüksek puanlı sorusuydu. Tüm misafirlerimizin iştahını kabarttı. Reyhan Hanım'dan sekti. Ahmet Bey denedi. Gökçen Hanım aldı puanı. Olmadı Reyhan Hanım.
Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı.
Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı. Herkes Bursa sokaklarında dolaşırken Reyhan Hanım Eskişehir ve Bilecik'le puan alır mı? Kutlarız. Evet, bu kez de Reyhan Hanım hızlı gördü rakiplerinden. Tebrik ederim Reyhan Hanım.
Teşekkürler.
Şimdi Reyhan Hanım seçiyor, buyursunlar.
Fransa'nın F'si.
Fransa'nın F'si 100 puan, kategorimiz tabirler, soru şöyle. Neşeli, sağlıklı, hayatının gidişatından memnun kimse anlamındaki tabirdir. Süremiz başladı.
Keyfi yerinde.
Keyfi yerinde.
İkincilik yarışında fark daha da azalır mı görelim. Tebrikler. Reyhan Hanım'dayız.
Şahin'in Ş'si.
Şahin'in Ş'si 120 puan. Tescilli lezzetlerden alıyoruz sorumuzu. İzmir'in bir Ordu 120 puan daha kazanabiliriz.
Ordu'nun O'su.
Turumuzun... Evet, final turumuz. Ne dersiniz?
Ha, güzel bir anı oldu benim için. Teşekkür ediyorum herkese.
Keşke dediğiniz bence, yani benim gözlemlediğim daha doğrusu Gebze Teknik Üniversitesi.
Evet, çok yaklaşmıştım.
Orada onu hissettim sonra kimden geldi?
İzmit'teydim. <laughs>
Gökçen Hanım'dan.